Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile Hazreti Ebubekir zorlu yolculuklarına devam ediyorlardı. Müşrikler onu yakalayana yüz deve vaat etmişti. Bu haber köylere kadar ulaşmıştı. Büreyde isimli bir adam seksen atlı toplayıp onların peşine düştü ve Amim denilen yerde onlara yetişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her zamanki sakinliğiyle onunla konuştu. Allah'ın varlığını ve birliğini anlattı. Büreyde duyduğu sözlerden çok etkilendi. Kalbi İslam'a ısındı ve yanındaki seksen kişiyle birlikte Müslüman oldu. O andan itibaren Peygamberimizin bir düşmanı değil, en sadık koruyucularından biri haline geldi. Medine'ye girerken de sarığını mızrağının ucuna bağladı ve bayrak gibi Resulullah'ın önünde taşıdı. Allah'ım, bizleri de hakikati duyduğunda kabul eden, Peygamberimizin yolundan ayrılmayan kullarından eyle nimidam.